Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor ve siz neler yaşayabilirsiniz, bunlara bakacağız. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için niyet almanız yeterli olacak. Her açılımda şifa enerjisini artırabilmek adına his yüklemesi yapıyoruz. Kanalıma abone olup alma verme dengesini sağlayan arkadaşlarım için niyet alarak yapıyorum. Bu videoyu beğenip yorumlara evet yazarak enerjiyi de mühürleyebilirsiniz. Bugünkü his yüklememiz, yaratıcıya güven duyma hissini bilmek ister misiniz? Buna izinli olduğunuzu bilmek ister misiniz? Hayatınızın her bir alanına, her bir hücrenize ve dört inanç seviyenizin her birine niyet aldığınız andan itibaren yüklemesi yapılacak. Hemen başlayalım. Öncelikle aklınızdaki kişi bugün hayatında neler yaşıyor dediğimizde, evrensel enerji kartı bağlanma arzusu, sevgide verimlilik, cinsellik, mükemmel ve denge uyumunu isteyen ruhlar birliğe ihtiyaç duymaktadır. Elmasın ruhu olarak geliyor. Elmas sana içindeki derinliklerde yatan cevheri hatırlatıyor. Elmas gibi göz alıcı ve değerlisin. Aynı zamanda maddi konularda değişim ve yükseliş söz konusu dedi. Ruhsal uyku durumu, kısır döngü, monotonluk, yenilikleri görememek olarak şu anki enerjisi geliyor yanlış seçimlerle beraber. Şimdi aklınızdaki kişinin bugünkü enerjisi daha çok maddi konularla ilgili diyebiliriz. Ee, daha çok böyle maddi konular, daha fazla kazanç elde edebilmek, iş hayatıyla ilgili değerlendirmeler yaptı. Bu tür fırsatlar elde ettiği bir günün içerisinde olacak bugün. Ee, ruhsal bir uyku durumu içerisinde aklınızdaki kişi. Bu durum daha çok böyle madde tarafa yöneldiğini, maneviyata biraz daha böyle maneviyatı geri plana attığı bir süreçte olduğunu gösteriyor bize. Daha çok iş hayatı, işte e, statü, işte para vesaire bu tür şeylere kendini verdiği, e, bu tür durumlarla daha çok ilgilenerek o ruhsal uyku durumunu devam ettirmek istediği bir süreçte olduğunu söyleyebiliriz. Çok buradan çıkmak istemeyen enerjilerde. Bir taraftan da ruhu onu aslında bir olmaya, bağlanmaya karşı zorlayan enerjiler yaratıyor. Ciddi bir uyku durumunda yanlış seçimler bu zamana kadar vermiş olabilir. Şu anda yanlış seçim yapmaktan da korkan enerjiler de geliyor. Ayrıntılı olarak bakarsak eğer, kupası, haç ve alyans kartı geldi. Şimdi kupası aşkla, sevgiyle atılan adımlardan, yeni başlangıçlardan bahseder bize. Rumi de der ki aşk şarabıyla sarhoş oldum. Şimdi bugünün enerjisine baktığımızda aslında beklenmedik anda gelen bazı duyguların olduğunu, böyle üstünü kapattığı, örneğin iş hayatıyla o kadar çok ilgileniyordur ki İş hayatıyla ilgilendiği için özel hayatını düşünmediği bir durum yaratıyordur. Beynini, zihnini bu şekilde suç, susturuyordur e, aklınızdaki kişi. Böyle bir sürecin içerisinde oldu ama hiç de beklemediği anlarda küçücük bazı şeyler ona işte eski şeyleri hatırlatıp yorduğu enerjiler yaratıyor olabilir. Özellikle e, bir olmak istediği bir evliliği olabilir. Bu evlilikle ilgili olabilir, evlenmek istediği kişiyle ilgili olabilir, daha köklü ilişki kurmak istediği kişiyle ilgili yaptığı hataların farkına vardığı ve özlem duyduğu bir sürecin içerisinde ciddi şekilde vicdan azabı çekiyor. Psikolojik olarak da kendini çok iyi hissetmiyor bu alanla ilgili. Ve e, burada mesafe de olabilir arada, uzaklık da olabilir ama daha çok böyle ruhsal olarak sıkıntılı bir sürecin içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Burada bir ayrılık durumu vesaire yoksa, arada bir işte görüşme devam ediyorsa ya da sevgili ya da işte e, ilişki devam ediyor olsa bile evlilikle ilgili konular bu kişinin ciddi şekilde korkusu diyebilirim ya da sıkıntı yaratan durum olarak karşısına çıkıyor. Bu şekilde hissediyor evlilikle ilgili. Bunun sebebi ne dediğimizde de dinarların nasıl? Dinarların nasıl tılsıması aslında e, mutluluğu, uzun vadeli ilişkilerin başlangıcını ve fırsatları gösterir bize. Yakın geçmişle ilgili, hanesiyle ilgili, eviyle ilgili bazı dürüst olmayan bazı şeyler söylemiş ya da ona söylenmiş olabilir. Geçmişinde, çocukluğunda ev hayatıyla ilgili çok da böyle güzel şeyler biriktirmemiş olabilir. Ee, örneğin birbirini aldatan kişilere şahitlik etmiş olabilir. Ee, ne kadar ev ya da aile olmuşsa da yalanların döndüğü bazı durumların içerisinde kalmış olabilir. Ya da kendisi bu şekilde evi gibi gördüğü sağlam, güzel bir beraberlik yapmak istediği kişiyle ilgili kişiye karşı bir yalanlar söylemiş ve ortaya çıkmış olabilir. Ya da kendisine yalanlar söylenmiş olabilir. Güvenle ilgili burada ciddi sıkıntılı bir süreçten geçilmiş diyebiliriz. Bu durum aklınızdaki kişinin hayatında neler yaratacak, neler getirecek dediğimizde yakın gelecekle ilgili. Şimdi kılıçların iç oğlanı olarak geliyor. Kılıçların iç oğlanı, kılıç prensi bize eşten kaynaklanan sorunlardan, ağır eleştirilerden, tartışmalardan ve huzursuzluklardan bahseder. Şimdi burada genel bir uyumsuzluk durumu, güven duymadığı için yalan söylediyse eğer söylediği yalanın ortaya çıkmasıyla ilgili bir korku olabilir. Ona yalan söylendiyse de güvenle ilgili yaşadığı sorunlar olabilir. Bu durumlardan kaynaklı ciddi, ciddi bir sıkıntılı sürecin içerisinde konuşamadım. Ciddi bir sıkıntılı sürecin içerisinde olacak. Ancak burada e, artık bir şeyleri fark etmeye başlayarak bir kart daha alayım buraya daha net olsun. Sanki burada bir şeyin farkına varacak. Burada ne olacak?
Evet, dengeye gelmeye başladığı bir süreç olacak aklınızdaki kişi için. Nasıl bir denge? Burada hep e, mesela karşısındaki kişiden kaynaklı sorunlardan dolayı, yani işte mesela partneri çok kıskançtır, işte kıskançlık yarattığı için sorun yaşıyoruz diyordur. E, hep karşısındaki kişi de suç bulunan enerjilerde olabilir ama e, yakın gelecekte burada aslında partnerinden kaynaklı değil de kendi denge kuramadığı durumlardan kaynaklı bunları yaşadığını anladı ve anladığı noktada da şifalanmaya, o enerjiyi düzeltmeye, şifalandırmaya başladığı bir süreç oluşacak. Güzel geldi burası. Ama şu anki enerjisine baktığımızda açıkçası dıştan baktığınızda en net görünen şey iş hayatına, maddiyata önem verdiği bir sürecin içerisinde daha çok bu alanlarla ilgilenerek e, duygularını bastırdığı, kendini böyle e, kötü ya da olumsuz şeyleri düşünmemeye odakladığı bir sürecin içerisinde. Şimdi sizin hayatınızda neler olabilir buna bakalım hemen. Kafa karışıklığı geldi. Evrensel enerji kartı fiziksel ve ruhsal olarak besleme ihtiyacı, annelik içgüdüsü veya anne çocuk ilişkisi, koşulsuz sevgi, doğurganlık ve bereket dedi. Zirvenin gücü olarak geliyorsunuz, amacına ulaşıyorsun, pes edersen hayatının dönüm noktası. Zirve ona ulaşman için çaba istese de en tepede seni bekliyor dedi. Ve ne istediğini bilememe kartıyla beraber. Ciddi şekilde kafanızın karışık olduğu bir sürecin içerisindesiniz. Çok zorlandığınız, çok mücadele ettiğiniz bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Ee, ama artık sistem diyor ki çok yaklaştın, pes etme, devam et. Burada biraz ruhsal olarak fazlasıyla yıpranmış bir enerjide geliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Kafa karışıklığı kartı da gelmişti zaten ama e, burada ciddi şekilde ne istediğini bilemeyen, yalnız kalmak isteyen, yolunu kaybetmiş hisseden, ne yapacağını bilemeyen enerjilerde olarak geliyorsunuz. E, buradaki en büyük sebep de bu yalnızlık ya da bu duygusal durumda verme ihtiyacı, besleme ihtiyacı. Çok fazla verici enerjilerde olabilirsiniz. Ee, karşınızdaki insanlara sevgiyi, aşkı, mutluluğu, huzuru sürekli bir verme isteği içerisinde e, bulunuyorsunuz. Burası birazcık şey, dengeyi bozduğunuzu gösteren alanlardan biri. Özellikle böyle olan arkadaşlarım biraz daha dikkat edip dengeye gelirlerse çok daha faydalı olur onlar için. Ve sistem aslında size diyor ki evet kafan karışık, canın sıkkın, kendini kötü hissediyorsun, belki ruhsal olarak çok yıpranmış hissediyorsun ama dur. Çünkü çok az kaldı. Yani verdiğin emeklerin karşılığını bu illa işte ilişkilerle ilgili ilişkin harika düzelecek gibi e, anlamına gelmiyor. Ama burada şu anlama geliyor. Belki de sen bu ilişki içerisinde olmamalısın. Belki bu ilişki içerisinde sadece karanlık tarafından dolayı bulunuyorsun. Asıl istediğin o gerçek mutluluğu verecek olan ilişki bu değil örnek olarak. Buradan e, görmen gereken neyse bu ilişkiden ya da şu andan bunun e, çok yakın olduğunu, güzelliklerin sana akmak üzere olduğunu hatırlatıyor.
Şimdi ayrıntılı olarak bakarsak eğer bugün enerjisinde neler olabilir dediğimizde <laughs> tutku ve romantizm kartı geldi. Değnek sekizlisiyle ani bir haber alacak arkadaşlarım olabilir. Çok ani beklenmedik bir haber alacak olabilirsiniz ve bu ani haberle böyle tutkunuzun e, arttığı, ya işte tam da bunu istiyordum dediğiniz bir süreç yaşayacak olabilirsiniz bugün enerjisinde. Umarım birçoğunuz için böyle olur. E, ve burada işte bir mesaj olabilir, bir haber olabilir ya da hiçbir şey bile olmasa örneğin sosyal medyada takip ediyorsunuzdur, bir şey görürsünüz, ya dersiniz bana, bu bana, bilirsiniz yani. Böyle moralinizin arttığı, kendinizi iyi hissedeceğiniz bir süreç oluşacak. Ama buradaki kafa karışıklığı olduğu için bu süreç çok da uzun sürmeyebilir. E, mutlu enerjileri çoğaltın. Mutlu enerjiler, bu ümit vermek gibi düşünmeyin. Yani bazen yorumları yazan arkadaşlar oluyor. Yani bu ümit vermek değil. Herkesin kendi yolculuğunda kendiyle ilgili görmesi gereken bir nokta var. Güzel şeyler düşündüğünüzde hiçbir zaman kötü bir şey almazsınız. Ama sizin güzel şey düşünmekten kastınız e, hiçbir e, kendinizi ya da yaşadığınız şeyleri fark etmeden sadece e, olmayacak şeyler üzerine ya da karanlık tarafınızı beslemek adına oluyorsa evet o zaman sıkıntı yaratabilir sizin için ama bir şeyleri görmeniz gerekiyor. Yani sadece geçip de işte beni aldattı şundan oldu. Evet bakın buradaki şey olarak bakmayın. Evet aldatılmanın bir mazereti ya da başka bir açıklaması belki olamaz ama burada bakmanız gereken şey karşınızdaki kişi beni neden aldattıdansa e, aldatabilecek karakterde birini neden hayatıma aldım ya da ben bu aldatılmayı neden fark edemedim ya da ben bu aldatılmayla ilgili hangi dersi almam gerekiyor hayatımla ilgili. Bu sizin hatanız olduğu için değil. Mesela gü- e, güvenle ilgili sorunu olan kişi, aldatılma korkusu olan kişi gerçekten net aldatılır yani. Yani bunun sürekli aldatılır mıyım, aldatılıyor muyum korkusu yaşayan birinin aldatılmama ihtimali yok. Çok net bunu söyleyebilirim. Ee, umarım anlatabiliyorum burayı. O yüzden kendiniz odaklı olmanız gerekiyor. Yaşadığınız her şeyde sadece kendiniz odaklı. Karşınızdaki kişiler hayatınızdaki figüranlar. Gelir, geçer, değişir. Herkes için geçerli bu. Sadece başrol olan sizsiniz. Ama siz o başrol olduğunuzu unutup figüranlara başrol oynattırırsanız, başrollüğü kaptırırsanız, verirseniz o zaman işte o e, başrol yeteneğindeki oynayacak karakterdeki kişiler figüran olur. Bunu yapmayın kendinize. Şimdi bazıları için de böyle bir haber almayacaksınız. Yani böyle bir iletişim gibi bir şey olmayacaksa da e, burada artık öğrenmeye başladığınız bir süreç oluşacak.
Tutkularınızın farkına varmaya başladığınız, yaşadığınız kadersel döngünün farkına varmaya başladığınız bir süreç olacak bugünün enerjisinde. Ama öğrenmeye ve emek harcamaya başlanılan bir süreç olarak geliyor. Bunun sebebi ne dediğimizde, yakın gelecekte arkanıza dönüp gitmeniz gereken, ikilemlerde kaldığınız bazı durumlar yaşamış olabilirsiniz. Hala bu kafa karışıklığınız devam ediyor ama güzel bir adım aslında atmışsınız. Neden güzel bir adım? Ee, kendinizi daha güçlü hissedebilmek adına, daha güvende hissedebilmek adına bunu yapmışsınız. Yani daha çok böyle e, ya bu burayı istiyorum ama e, mutlu değilim burada, mutlu olacağım, kendimi iyi hissedeceğim yere doğru kendimi çekmeliyim dediğiniz bir durum ortaya çıkmış. Bu güzel bir bakıma. Kendinizi belki arkadaşlarınızdan soyutladınız, e, size zarar veren insanlardan soyutladınız. İkilemleriniz olsa da kendinizi güvende hissedebilmek adına farklı bir alana doğru geçiş yaptığınızı söylüyor kartlar. Bu durum size e, hayatınızda neler getirebilir, neler yaratabilir dediğimizde yakın gelecekte aynı şekilde bazı ikilemleriniz olmaya devam edecek. E, dengeye gelmeyle ilgili sorunlarınız var çünkü. Tılsım ikilisinde de dengeye gelme çabasından bahseder bize. E, ve bu noktada e, ikilemleriniz ol, olacak ama e, nasıl söyleyelim? Burada dengede doğru ve krizi yöneterek e, kararlar almaya odaklanmanız gerekiyor. Zihniniz ve kalbiniz arasında gidip geldiğiniz bir durum olacak. Aslında ikileminiz bu olacak. Bu noktada eril ve dişil dengenizi e, ile ilgili şifa çalışmaları yapabilirsiniz örneğin. Ya da e, bazıları, hatta birçoğumuz kendimize çok fazla yargılıyoruz. Çok fazla kötü davranıyoruz kendimize. Bu noktada belki de biraz durup böyle e, duygularınızı anlamaya çalıştığınız, daha böyle şefkatli bir şekilde kendinize yaklaştığınız bir süreç olmasına odaklanmanızda fayda olabilir. Bunu da çok fazlasıyla hissettirdi. Evet, sizin hayatınızda da bunlar olabilir. Ee, birçok video var, birçok paylaşım var, YouTube'da da var. Ee, tabii özel danışmanlık da alabilirsiniz ama e, diyorsanız ki özel danışmanlık almak istemiyorum, buna hazır olmaya da bilirsiniz. Ee, her şey olması gerektiği zamanda olması gerektiği gibi gerçekleşir. O yüzden de illa kendinizi bir şeylere zorlamayın. Ee, ama şunu yapmanızı isterim. Ee, YouTube'da birçok video var, birçok şifa çalışması var. Jazz var, Theta Healing yöntemleriyle var, e, Reiki ile var. Birçok alanda birçok şifacı aslında destek oluyor e, kolektife. E, o yüzden buradan faydalanmaya odaklanın lütfen. Birçok meditasyon çalışmaları var. O kadar iyi gelecek ki size. Özellikle ben şunu söyleyeyim, güven problemi yaşıyorsanız ki özellikle bugün yaratıcıya güven üzerine bir his yüklemesi tanımladım. Yani böyle belirledim.
E, güven duygusu çok çok önemli. Güvenle ilgili sıkıntı yaşıyorsak eğer her konuda, yani kökenine baktığımızda güvenin e, altındaki durum yaratıcıya olan güven sorunudur. E, üst taraflara doğru çıktığımızda işte ilişkilere güvensizlik, aileye güvensizlik, kişilere güvensizlik, erkeğe kadına güvensizlik, işte hayata güvensizlik, maddi korkular vesaire vesaire. Aslında baktığınızda her şey bu alana geliyor. O yüzden güvenle ilgili çalışmalar yapmanızı tavsiye ederim. Öfke, affetme, e, bu duygular çok yüksek duygular, negatife hizmet eden e, ve aslında kendi iç dünyamızda her konuda bunları yaşıyoruz. Bu konulara da dikkat ederseniz, bu konularda şifa için çalışmalar yaparsanız çok çok e, faydasını göreceksiniz. Hiçbir şey yapamıyorsanız eğer, e, Ho'oponopono tekniği. E, aslında bunlarla ilgili bir video hazırlamayı düşünüyordum ama çok yoğun olduğum için maalesef yapamadım. Umarım en kısa zamanda olacak. Şimdi bu teknik o kadar basit bir teknik ki inanmanıza da gerek yok. Ekstra bir şey yapmanıza da gerek yok. Örneğin biriyle ilgili bir şey gördünüz, öfkelendiniz. Nefretiniz arttı, öfkeniz arttı, kötü hissettiniz kendinizi. Her durumda kullanabileceğiniz bir şey. Ben özellikle çok böyle bazen e, sinirlenebildiğim <laughs> durumlarda, sinirlendiğim durumlarda bunu yapıyorum. İçimden diyorum ki Pelin sakin ol. Hemen başlıyorum. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Ee, öyle bir şey ki beyin hiçbir e, bağı yokken aniden aklınıza çok üzüleceğiniz ya da çok kızacağınız bir şey getirebiliyor. Aslında orada biz göremiyoruz alttaki sebebi ama tabii ki orada bir sebep var. O noktada oranın şifalanabilmesi için her neyse konu, sadece bunu söyleyin. Özür dilerim. İster bunu Allah'a söylediğinizde düşünün. İster işte bir kişiye kızıyorsanız o kişiye söylediğinizde düşünün. Sadece söyleyin yeter. Kalpten söyleyin. Özür dilerim. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Teşekkür ederim. Bitti. O kadar büyük bir enerji değişimi olacak ki buna emin olun. Lütfen bunu yapın. Çok konuştum. Devam ediyorum. bir, iki ve üç olarak e, kendi şifa alanınızla ilgili bir bilgi almak üzerine e, gelsin kartlar. Ve günün mesajlarını da alayım. Konuşamadım. Ortak olsun. bir, iki ve üç olarak da size özel mesaj için niyet edin. Kart seçin. Koruma kartı geldi. Koruma perileri sizi büyülü bir aşk ve ışıklı peri halkası ile koruyor. Herhangi bir manevi çalışmaya başlamadan önce spiritüel koruma uygulayın dedi. Korunuyorsunuz. Çok da güzel geldi. Bu bizim kolektifimiz olarak alıyorum. Bu o kişi olabilir dedi melek kartları. Aradığın aşkla tanışmış bulunuyorsun dedi.
Şimdi bir seçen arkadaşlarım için şifa için kartlarımıza bakalım. Şimdi evrim kartı geldi. Dünya değişiklikleri, dönüşüm ve dünyaya güvenden bahseder. Ee, genel olarak güven duygusunu arttırmanız gerekiyor. Güven enerjisini arttırdıkça şifalanmanız başta siz, sonra aileniz, sonra etrafınızdaki herkese yayılacak. Güvenle ilgili şifa konularını yapın lütfen. İkiyi seçen arkadaşlarım. Ee, anma kartı geldi. Geçmiş duyguların tekrar ortaya çıkma durumundan bahseder. Geçmişe takılı kalıyor olabilirsiniz. Yeniliğe kalbinizi, e, zihninizi açamıyor olabilirsiniz. Bırakmayla ilgili sorunlarınız olabilir. Burada geçmiş şifa çalışmaları, geçmiş dönemlerle ilgili, geçmiş duygular ya da geçmiş hayatlarla ilgili şifa çalışmaları yapmanızı tavsiye edebilirim. Ve üçü seçen arkadaşlarım. Şimdi sizin için şifa kartı geldi. Özünle tekrar bağlantı kurmak. Özünüzle bağlantı kurmanız gerekiyor. Bunu sadece şöyle de yapabilirsiniz. Sessiz bir ortama geçin. İsterseniz bu şifa e, frekanslarımız var. İyileştirici frekanslar. Frekanslardan açabilirsiniz. E, Tibet çanağı açabilirsiniz. Onun da enerjisi çok çok yüksektir. E, ney açabilirsiniz. E, vesaire vesaire birçok e, bu tür müzikten faydalanabilirsiniz. E, frekanstan faydalanabilirsiniz. E, sadece böyle kendinizle bir olduğunuz, hatta şöyle de yapabilirsiniz. E, imajine ederek böyle işte kendi ruhunuzun bedeniniz, bedeninizden çıktığını ve ruhunuz ve bedeninizin birbirine sarıldığını, birbiriyle konuştuğunu vesaire içinizden o an ne geliyorsa bunu yaparak e, şifalanabilirsiniz. Ama her şeyin en başında niyet var. Unutmayın, şifalanmaya niyet ediyorum diyerek başlayalım çalışmalarımıza. Açalım bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. His yüklemesi için de yorumlara evet yazabilirsiniz. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.